Anadolu Merinosu güzel, iri, cüsseli bir koyun. Sallı, ayaklı, güzel bir koyun.
Bu
İkizlik oranı yıl yıl değişiyor. İkincisi işesine göre %70, %80, %60 değişiyor. Yani koyunların da kilosu, işesi hepsi de yerinde zaten.
hani gebelikleri de mutlaka buna bir şeydir ama ortalama 70 kilodan aşağı bir anaç koyun yok gibi duruyor bunların içerisinde.
Burada mı?
Evet.
Burada 130-140 kiloluk koyunlar var şu anda.
Vardır ama yani o senin dişi kuzu bile dediğin 70-80 bandında olan kuzular görüyorum ben bunu.
Ha? Ortalamada şimdi ortalama dişi kuzuya çıkarsanız bu koyun yüzlerde.
Yerlicilerin savunabileceği en iyi ırklardan birisi olduğunu görünüyor şu anda.
Evet.
Süt durumu nasıl abi?
Süt durumu güzel, gayet güzel.
Yani ikizi besleyebiliyor mu? Hani Merinos varyantlarında en büyük sıkıntılardan birisi süt.
Hı hı. Koyunun göğüs yapısı, işesi önden bakım olduğu için yani kuzular bir türem çıkıyor zaten. Süt sorunum yok. Süt sorunum zaten koyundan göğüs yapısından belli. Yani çoğu koyunda.
Bu peki senin verdiğin yerlerde de aynı şeyleri, istatistikleri takip edebiliyor musun? O insanlardan.
Vallahi bir Antalya Serik'te Veli Eser kulak açınlasın. O abi bakıyor. Bir iki kişi var. Öbürküne hakkını veremedi koyunum.